Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bloklar ile ilgili daha fazla seçeneklerin sunulduğu menüyü inceleyeceğiz. Bloğun ne olduğunun hiç önemi yok. Paragraf, resim, video hiç fark etmiyor. Bloğu tıkladıktan sonra üst tarafta biçimlendirme butonları aktif oluyor. Şurada daha fazla seçenek menüsü dediğimiz bir seçenek var. Şimdi bu ayarlara göz atacağız birlikte. Tıklıyorum. Blok ayarlarını gizle. Bu menü öğesi şuradaki paneli göstermeye veya gizlemeye yarar. Bakın tıkladım, şuradaki panel kayboldu. Tekrar blok ayarlarını göster dediğimde geldi. Bir alttaki öğeyi sık sık kullanacaksınız. Ben de eğitimlerde kullanacağım. Çoğalt. Bunu tıkladığımızda ilgili blok çoğaltılır. Bakın mesela şurada bir cümlelik bir paragraf bloğum var. Çoğalt dediğimde bakın çoğaldı bu da. Hemen bir sonraki ayara bakalım. Öncesine ekle, sonrasına ekle. Bu adından da anlayacağınız üzere mevcut bloğun öncesine bir blok ekler. İstersek biz buraya bir video çekebiliriz. Ya da sonrasına ekle dediğimizde de bu bloktan sonrasına bir blok ekler. Örnek buraya da tekrar bir resim seçebilirim. Resim bloğu getirebilirim. Bir diğer ayarımız HTML olarak düzenle. Onu şurada göstereyim. Lorem ipsum'a mesela bold verdik. Şu bölüme italik verdik. Şurayı Google yaptım ve bunu Google'a link vermek istiyorum. Şimdi HTML olarak düzenle dediğimizde burada ön yüzde yaptığımız değişikliklerin HTML tarafında nasıl yapıldığını gösteriyor. HTML biliyorsanız burayı kullanabilirsiniz ama bence gerek yok. Tekrar dönmek için görsel olarak düzenle butonuna tıklıyorum. Tekrar kullanılabilir bloklara ekleye gelmeden önce bloğu kaldır gösterip buraya değinmek istiyorum. Bloğu kaldır da adı üstünde gelip tıkladığımızda o bloğu, ilgili bloğu siler arkadaşlar. Şimdi tekrar kullanılabilir bloklara ekle seçeneğini deneyelim. Bu bize şu imkanı sağlıyor. Sizin sürekli her yazıya ya da sayfaya eklemeniz gereken bir blok varsa, içerik, görsel, video ne olursa olsun, bunu tekrar kullanılabilir bloklara eklediğinizde, bakın ben buna sayfa sonu test ismini veriyorum ve kaydet diyorum. Şimdi yazının herhangi bir yerinde iki seçeneğimiz var. Blok ekleyi tıklıyorum.
Ve en altta tekrar kullanılabilirden sayfa sonu testi seçtiğimde bakın direkt geldi. Bir diğer seçeneğim de sağ tık slash dedikten sonra benim tekrar kullanılabilir bloğumun adını giriyorum. Sayfa sonu test. Bakın tıkladığımda benim hazırlamış olduğum blok otomatikman geliyor. Tekrar tekrar yazmak zorunda kalmıyorum. Bloklar ile ilgili daha fazla seçenekler menüsünde aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.